Hiç düşündünüz mü? Parkinson yasası nedir? Neden bazen zamanımızı boşa harcarız?
Parkinson yasası bir işin tamamlanması için belirlenmiş olan sürenin gerekenden uzun olması durumunda işin o sürenin tamamını kapsayacak şekilde uzamasıdır. Yani bir işe ayrılmış olan süre, işin yapılış süresinin en önemli belirleyicisidir. Birinin tam bir gün, diğerinin ise sadece on dakika ayırdığı iş aslında tamamen birbirinin aynıdır. Parkinson yasası yapmayı planladığınız işin gerekli olmasa bile ona ayırdığınız süre kadar genişlemesi demektir. Sürenin artması işin kalitesini de arttırmaz. Araştırmalar bir görev söz konusu olduğunda insanların öncelikle bu işi tamamlamak için ne kadar süreye ihtiyacım var yerine bunu tamamlamak için ne kadar zamanım var diye düşünme eğilimi gösterdiklerini ortaya koymuştur. Bu düşünme şekli insanların zamanı verimsiz kullanmalarına yol açmaktadır. Buraya kadar verilmiş olan örnekler zamanla ilgili olmakla beraber aslında Parkinson yasası para ve çaba için de geçerlidir.